Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gece gizlice, yani gece üçte P K X'de oynayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi P K X'de oynamamıza başlayalım. Şimdi ben evlerin orada bir duracağım. Bakalım hangi evler var. Heh, bakalım bakalım hangi evler var. Şöyle arkadaşlar bakalım. Böyle korkunç gibi şeyler olmasın. Bakalım. Şurada Ozgus T V diye birisi var. Neden acaba? Neden? Evine bir gireceğim. Evinde midir acaba? Bakalım mı? Ya ama neyse. Çok bakmayacağım ben ya. Ya korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum ya. Ay bakayım var biraz.
Videoyu bir durdur.